Mete Bey bir gazeteci dövmüşsünüz, doğru mu? Ama böyle bir örnek
Açıklama yapacak mısınız? Mete Bey, açıklama yapacak mısınız? Jale Hanım'la kavga etmişsiniz. Açıklama yapacak mısınız? Mete Bey. Açıklama yapacak mısınız? Mete Bey, açıklama yapacak mısınız?
Ne kadar doğru acaba? Mete Bey, Jale Hanım'la yolunuz
Mete Bey.
Bir şeyler mi var Mete Bey?
Müsaade edin de geçeyim ya.
Böyle bir örnek olacaksınız.
Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var acaba?
Neler söyleyeceksiniz?
Jale Hanım
Arkadaşlar!
Bırak, bırak! Bana gazoz dedi ya Allah'ın hıyarı.
Tamam demez, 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 bir daha demez, bir daha demez.
Yemez zaten, döktüm dişlerini.
Ya pamuk pamuk bir şeyler yapsana ya, duruyorsun orada.
Bu kavga olayları, Jale olayı hepsi grubun önüne geçti. Bizim gazetelere müziğimizle haber olmamız lazım. Bu olaylarla değil.
Mete bak, burası lise değil abicim. Karşımızda bizim müdür yok. Patron var. Ya senden istediğimiz birazcık daha dikkatli olman.
Pamuk getirdim.
Ver Mete'ye. Bu ne lan? Bu kızın nesi var? Sanki Mete değil de kendisi dayak yedi. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Merhaba millet. Ne oluyor burada? Ne yapıyor bu kız?
Mete gazetecilerle kavga etti. Burnu kanıyor.
Mete? Ben hallederim.
Mete? Bu akşam şarkıyı kim söyleyecek? Sen mi, Jale mi?
Ben söyleyeceğim.
Hadi herkes işine. Daha prova yapacağız. Si. Amfi açık mı bir kontrol edin.
Asma, çok üzdün beni ilk günden bu yana. Delicesine sevdim, görür görmez seni. Çılgın gibi sevdim, uzat vur seni. Hey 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 hey. Hey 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 hey.
Ya oğlum ya. Var ya ben bu akşam şahaneydim ya. Yok oğlum ben açtım galiba ya. Vallahi açtım yani.
Al yatsın.
Yok abi vallahi ben harbi yoğun.
En sevdiğin yanı bu işte Necati.
Ne abi?
Alçak gönüllüsün be abi.
Komik <laughs> espri. Nereye sen? Program bitti düdük.
Ya işine baksana sen.
Ben duşa beyler hadi.
Bu akşam iyi bahşiş bıraktılar.
Ne işte.
Maşallah zenginsin.
Ya sorma. Bir mandolin almaya yetmiyor ama.
Ne mandolini?
Mandolin işte. Bildiğin mandolin. Müzik aleti.
Fuzuli masraf.
Hiç de değil. Benim hoşuma gidiyor.
Gitar çalsana. Mete ne biçim çalıyor?
Önce mandolinle başlamak lazımmış.
Kim dedi?
Mete.
Mete. Neredesin ama kuzum?
Buradayım.
Sinemaya gitmeyecek miydik bugün?
Öyle miydi?
Ya unuttun mu yoksa?
Vallahi ben...
Aşk olsun sana.
Gideriz canım.
E hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.